Süreceğiz. Ama nasıl süreceğiz bilmiyorum. Bir dakika. Yani yeni yeni öğreniyorum iki teker bisiklet sürmeyi. Bir dakika, ilk defa bineceğim iki tane. Arkadaşlar düşeceğim şimdi. Ya arkadaşlar olmuyor, düşeceğim valla. Bir dakika. Sizin için sürmeye. Ya öğrenmek istiyorum arkadaşlar ama bir türlü öğrenemiyorum. Yorumlara yazın lütfen. <laughs> Nasıl süreceğimi. Çünkü yapamıyorum. Düştüm ya. Olamaz. Ya. Ama öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Ben ne yapayım? Bunu kaldıralım. Öncelikle. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar bütün cesaretimi toplayacağım. Sürmeye bakacağım. Ya çok zor. Bir dakika. Yapacağım, yapacağım. Yapmak zorundayım çünkü. Evet, yaptım. Arkadaşlar bir 10 saniye sürebildim yani. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar bir elle sürüyorum. Arkadaşlar oldu sanırım. Ama dönemiyorum. Dönemiyorum sadece. Sürebiliyorum ama sadece dönemiyorum. Dönelim, dönelim, dön, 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 dön. Ah. Arkadaşlar dönünce ayakla dönüyorum. Ama böyle sürünce başardım. Yani aferin bana. <laughs> Evet, oldu. Yes arkadaşlar oldu. Ağzıma arı girebilir her an. Bir dakika, bir dakika. Evet. <laughs> Yok, olmuyor. Ben en iyisi kamerayı nasıl ayarlasam. Çünkü bir elle sürmek çok zor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hayır. Neyse artık süreceğiz bir elle. Ne yapalım? Sürmek mecburundayız. Evet oldu. Yapıyorum arkadaşlar. Hiç bu kadar kolay öğreneceğimi bilmiyordum. Yani gözümde zor görünüyordu. Hiç denemedim. Bisikleti aldılar bana ama sürmeyi hiç denemedim. Bana yani biniyordum ama ablam falan oluyordu yanımda. Arkadaşlar bu arada bizim bir tane daha kanalımız var. Esma Elmuradova adı kanalımız. Kanalımızın adı, ismi. Bu arada ben Azerbaycanca da konuşabiliyorum arkadaşlar. Ama sizin için Türkçe konuşuyorum. Siz, sırf siz bana like atasınız diye, abone olasınız diye.
Evet oldu. Ama dönünce ayakla dönüyorum. Aa, döndüm arkadaşlar, ayaksız döndüm. İnanmıyorum. Ablamın bu haberi vermem lazım. Çok güzel değil mi bisiklet? Yoruldum yani, bu kadar bisiklet sürmek bana çok zor geliyor. En iyisi bahçeye bakalım neler varmış. Arılara baksanız arkadaşlar. Her yerde. Her yerde arılar var. Bıktım bu arılardan. Bakın. Bir dakika. Ayarlayabilsem. Arkadaşlar sizden ricam Esma Muradova kanalına da abone olursunuz artık, ne diyeyim. Yani abone olursanız çok sevinirim demek isterdim diyorum da. Arkadaşlar kısa kısa videolar çekiyorum çünkü telefonla çekiyorum bu videoları. Daha almadık kamera falan. Daha birçok şey alacağız. Daha almadık. Eğer abone çok olursa yani işi büyütmeyi düşünüyorum. İş büyüsün istiyorum. O yüzden de bu videoları çekiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi. Çok kulak çınlatıcı bir ses. Ben bunu hiç sevmiyorum. Önümde hayat. Evet. Anam düşüyordum vallahi. <laughs> Arkadaşlar düşüp vallahi çok kötü düşmüştüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Biliyorum ben de sizden ayrılmak istemiyorum. Ama ayrılmak zorundayız çünkü bu telefonla çok video çekmek olmuyor. O yüzden bu benim kendi telefonum arkadaşlar. O yüzden az çekiyorum ki çok yer götürmesin. Bu da benim bisikletim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizi çok ama çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizinle eğlenceli videolarla yeniden bay bay.